Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bıldırcın yetiştirici için video çekiyorum. Deniz abimiz ısrar, ısrar ettiği için çekiyorum. Yoksa videodan falan işim olmaz. Şimdi bunlar civcivlerimiz. Dört tane köy tavuğumuz. Bir tane beyazımız var. Civciv. Ama kavga ettiği için yaralı. Bir tane de sarımız var. Bir dakika yakından göstermek isterim. İnşallah çok güzel civcivimiz olacak. Bakın bol paça. Bir tane de Hint horozumuz var. Şurada. Maşallah köyden geldi bana. Ben civcivlerimi önceden bir tane Botan diye bir tane arkadaşımla çekiyordum. Yani besliyordum. Ondan sonra ne olduysa ayrıldık. Ama yine benim kardeşim, en sevdiğim, en yakın arkadaşımdan biri. Bir tane özel mesele için ayrıldık. Ama en sevgili arkadaşımdır Botan. Şimdi böyle tel yaptım. Kameradan arkadaşımız bunları çeksin. Tele göre mi böyle tel? Altına kum serdim. Tamam mı? Dişi, dişi erkek. Yumurta yemi veriyorum. Daha verimli oluyormuş. Tamam mı? Kümesimi de sorarsanız kaç günde yaptım? İki günde kümesimi tamamladım. Beş tane bıldırcın daha gelecek. Tamam mı? Şimdi civcivlerimiz iki üç günde fazla çıkartmıyorum. Yemini suyunu verip koyuyorum. Hava, hava şartlarından dolayı yem de al alamıyorum. Vitamin falan. Koronavirüs nedeniyle Allah Allah kimseye böyle dert vermesin. Şimdi yemlerimizi gösteriyorum. Bakın bu civciv yemi. Böyle yakından çek kamera arkadaşımız. Civciv yemi. Böyle bu kadarını yirmi liraya aldım. Ama harcadım çok. Çok. Bu da bizim şey yemimiz. Bunu da yirmi liralık aldım. Bakın. Bundan daha çok geldi. Evet. Bu o, o teli bundan yaptım. Yumurtalık falan koymuyoruz. Zaten yumurtluyorlar. Çıkalım. Şimdi tavuğumuz, tavuğumuz, bu horozumuz, horozumuz. Hint horozumuz nerede? Nereye kaçtıysa gelin. Bu da Hint horozumuz bakın. Çok yaramaz. İnsanlar bunu tutamıyor resmen.
Bir dakika, hazır tutmuşken yakından da çekelim. Bakın büyüyünce çok uzun bir olacak. iki üç günlük resmen. Gelelim. Gelelim. He, ben kendimi tanıtmadım. Ben Yunus. Soyadım Kılıç Çeken. Ağrılıyım. En sevdiğim arkadaşım da Botan. Gelelim. Bıldırcınlarımız. Bakın yine çekelim. Şey olmasın diye. Bunlar Japon bıldırcını. Japon. En çok yumurta verimi olan şey. Buraya civcivlerimizi koyuyoruz geceleyin. Büyüdüklerimi şu kümese koyacağız. Bakın şu kümes. Şimdi dört beş tane daha bıldırcın gelecek. Buraya koyacağız. Burayı kırıp iki üç günde tamamlarım diye düşünüyorum. Geceleri su geçirmesin diye yağmur yağarsa böyle yer yapmışım. Böyle branda. Brandayı koyuyorum. Saçı da içine koyuyorum. Sonra tahtalarla kapatıyorum. Şimdi. Şimdi. Bu da biraz rahatsız da. Allah inşallah iyileşir. Kendine gelmesini umut ediyorum da bak yakından çek, biraz titriyor, görüyor musun? Bak bunun da ayağı çatlak. Bak. Adamla kav şeyle kavga etti, bak çatlak. Bak bakın. İnşallah iyileşecek. Babaannem alçıya, alçıya alacak da ne zaman? Şimdi e, bıldırcınlarımızı beş altı gündür getirdim. on beş T L'den aldım. Ama e, bizim Deniz abimiz var. Masum abiyle, tamam mı? Şimdi e, onlar nasıl desem, onlar dedi on beş gün bekleme süresi var. Yani ilk defa beslediğim için on beş gün bekleme süresi var. on beş gün sonra yumurtlayacaklar diyorlar. En az on beş günmüş. Ama işi bilenler için dört beş gün. Tamam mı? Şimdi geliyoruz. Böyle etrafı çekelim. Bakın. Evimiz böyle. Tamam mı? Duvarımız yıkıldı da bir şey olmaz. Rüzgardan dolayı aşırı rüzgar. Karşıyı da çekelim. Bakın Yeni Doğan. Sancaktepe Yeni Doğan'dayız. Her zaman herkese kapımız açık. Şimdi bitti.